Merhaba arkadaşlar. Serpilce kanalı ne yapıyor? Sobamı sökeceğim. Sobamı sökeceğim arkadaşlar. Bahar temizliği. Nasıl ama? Ben güçlü bir kadınım. Bak. İsmis gelirse hiç sorun değil hayatım. Şimdi önce bunları kakayım. Rüzgar olduğuna bakmayın. Rüzgar sesini duyuyorsun değil mi?
Evet.
Zaten odun da bitti. Ne tutacağım ki?
Mayıs da geliyor.
Mayıs da geldi. Ay! Bağırma. Orayı sil. Bağırma şeysini. Oo. Ne yaptın kadın? Ne yaptın? Ne yürekler yaktın bu sobada. Ah seni zalim seni. Bunlar temizlenecek. Ay! Ah! Ah! <laughs> Kız ne oldu öyle? <laughs> Allah'ım ya. Dur. Koltuğuma gelmesin.
Yardım edeyim mi?
Yok aşkım yok. Yaparım. Bak sen dışarıdayken de yapacaktım bunu. Bak. Dur. Bak yaparım ben. Yok yok sen rahat çek.
Hı, çekiyorum.
Ben ilgilenirim. Kanka bırak. Çok şey yapma. Hah. Soba sökümü ne ya? Zor bir şey değil. Kolay. Ay, gerisi tamam. Bunun içine ne yapacağım biliyor musun? Ee, çam dalıyla yaparım. Tertemiz.
Temizlenecek.
Tabii. Su değdirmeyin. Soba... Aman soba zamanı mı kaldı ki acaba? Olanlar. Su değdirmeyin. Suyla yıkamayın, tamam mı? Püf noktası olsun. Sandalye kirlenirse de sandalye temizliği geliyor. Bunu böyle dışarı bırakayım. Ama şunu sökmem lazım. Balkonum kirlenmesin.
Kanıtı burada, evet. Poşetin içinde. <laughs>
Aşkım uzun bıraksaydım rüzgar vururdu. Ağzını bağlamam lazım. Balkonum kirlenirdi kız.
Haklısın.
Onun için. Yoksa inadım da çok da aşırı inat değil. Bir yerde.
Yok ya, sen inatçı bir değilsin.
Ya. Ama bütün balkon her yer kirlenirdi.
Ellerini göster bir.
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları.
Bu.
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları. Bunu da şuraya etrafındaki isleri temizleyeyim. Uçmadan. Makineye atacağım. Halı ince ya. Temizlensin. Şimdi bunu da çıkarayım. Duvara zarar vermesin diye almıştım. Bunu çıkardıysam, buraya kadar getirdiysem tamamdır. Kapı önünde olmaz ki. Şurada kalsın. Şimdi mutfağa.
Çünkü ben yorgunum.
Gerekiyor ve sonuç diye düşündüğün zaman
Geldim.
Arkadaşlar sizin çocuklarınız da böyle mi?
şu anı yaşayabilirsin.
Bak şey döktü hemen.
Mesela ben Türkiye'deyken sürekli şeyi düşünmek istemiyorum.
E, adı neydi?
Hani bu kısmı
Kırlente döktü.
Kırlente döktü.
böyle bir psikolojiye girip Türkiye'de yaşadığım o güzel anların
Çünkü çok sulu o yüzden.
<laughs> Çok tatlısın.
Ben sofra bunu hemen
sahnelerini.
Beğendin mi tadını?
Evet.
bulaşık macunuyla yıkadım ben bunu. Yağ çıktı.
Ay.
Şimdi zaten makineye atayım.
Daha çok kirlendi.
<laughs> Yağ lekesi yok.
Şaka.
Makineye atacağım. Islak ıslak atmayın, kokmasın. Aa bebeğim. Ay güzel bebeğim. Kanka. Sallanayım mı? <laughs>
Ay.
Bakayım.
Biraz daha ittirsen. Ha, şimdi açılabilir. Tamam, yeterli ya. Yeter yeter.
Olmadı. İkiliyi buraya alayım. Şöyle. Bir. Şimdi bunu da şöyle yanına mı alacağım?
Evet.
Böyle. Bu da böyle.
Kötü durdu ya. Bilmiyorum da.
Dur bak. Gel buraya gel. Gel buraya gel. ChatGPT. Çok güzel duracak. Göreceksin.
Bıçakla yapayım. Sıcak suyla. Mutfağı da düzenleyeceğim daha. Ama koltukları sileyim arkadaşlar. E, koltukları sabunlu suyla siliyorum. Yağ lekesi, kir, toz ne varsa her şeyi alıyor, tamam mı? Ee, aldıktan sonra da ha, benim sabun şeysi. Heh. Sonra da sirkeli suyla güzel bir de duruluyorum. Yani birkaç saate pencereyi açınca mis gibi oluyor. Şimdi soğuk su ekledim. Biraz da şimdi sıcak su ekleyeceğim. Koltuk silimi yoktu bugün. Sürpriz oldu. Hem sobayı çıkarmışken de yeniden temizlenmiş olur. Bak hiç hiçbir şey kalmadı. Kırlenti de ben şeyle, deterjanlı suyla sildim gerçi kırlenti. Deterjanla yıkadım. Ama koltuklara deterjan vuramam. Çocuğa bağırıp çağıracağıma teşekkür etmem lazım. Tozunu al. <laughs> Tozu varsa. Yine de duymasın. Gelip gidip döker. Bak şuralarda da sanki bir şeyler var. Gelmesin. Çok sıcak koymadım. Acele ettim. Çünkü mutfağım baştan sona düzenlenecek. Sabahları canlı yayın yapıyorum. Aa, şuraya da sıçramış.
Sabun tanesi. Ne aldığımı? Tozlanmışsa diye. Çok olmadı sileli değil mi? Yine alışkanlık sanki. Koltuk silmek zor değil arkadaşlar. Yemeğimi de erken yapınca bu işlere çok vakit kalıyor ya. Akım yapacağım Türk kadınları. <laughs> Akşam yemeğini sabahtan yapacak. Bütün günü kendine kalır. Tertemiz. Sirkeli su dökülmüştü. Onlar da sildim. Şimdi mi? Dilara kirletebilirsin. <laughs> Ha?
Artık temizlendi.
Evet. Rahat rahat. Sadece bugünlük oturma. Bitti. Salonum nasıl oldu?
Harika.
Değil mi? Ay şuraya da çiçek bölümü olsa çok güzel olur. Şöyle. Çiçeklik gibi bir şey mi olsa bir bakalım. Ortaya da sehpa ayarlayayım. Balkondaki sehpayı getireyim. Güzel olur. Ah, bu kadar. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.